Evet sayın seyirciler, Minecraft Parodileri Şehri Ülkeler Yarışıyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada inanılmaz bir kalabalık var. Herkes ailesini ve ülkesini desteklemeye geldi. Bugün dört ülkenin kapışmasını göreceğiz. Bir tarafta Çin, Rusya, Amerika ve son olarak Türkiye. Her iki takımın da taraftarları ülkesini desteklemek için burada. Şimdi sizden ricam kimi destekliyorsanız yoruma o ülkenin adını ve bayrağını koyun. Desteklediğiniz ülkenin kazanabilmesi için de aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ülkenize ne kadar destek olursanız kazanma şansları o kadar artar. Hadi Efekan, Türkiye için hepimiz birlik olduk hadi. Sana güveniyoruz Efekan. Evet, bu mücadeleyi biz kazanacağız. Yürü be oğlum hadi. İlk mücadele hedef tahtalarını keskin nişancı tüfeğiyle vurmak olacak. Yarışmaya ilk önce Çin başlıyor. Hadi bakalım neler olacak.
Hiroşima, Nagasaki, Jackie Chan. Hiroşima, Nagasaki, Jackie Chan. Hop. İşte bu.
Evet, ilk atış yapıldı. Gördüğünüz gibi Çin mavi alanı vurmayı başardı. Fena bir atış olmadı doğrusu. Sırada Rusya var. Bakalım o neler yapacak.
Bizim için basit. Rusya birinci olacak. Evet bakalım. Hop.
Evet, Rusya da atışını yapıyor. İnanamıyorum, Rusya kırmızı alanı vurarak sarı alana çok yaklaştı. Ve birinciliği Çin'den alıyor.
<laughs> Evet biliyordum.
Sırada Amerika var. Bakalım o neler yapacak.
Heh, hadi adamım, bitirelim şu işi. Amerika ile kimse boy ölçüşemez. Hadi bakalım, hop, işte böyle tam nişan alıyorum ve ateş.
Evet sayın seyirciler, Amerika'da atışını yaptı. İnanamıyorum, Amerika sarı bölgeyi vurmayı başarıyor ve birinciliği Rusya'dan alıyor.
Heh, kimse beni geçemez adamım.
Evet sayın seyirciler, şu anda sıralama şu şekilde. Birinci sırada Amerika, ikinci sırada Rusya ve üçüncü sırada da Çin var. İlk mücadelenin sonunu belirleyecek olan Türkiye. Bakalım o neler yapacak. Efekan yanındayız, güveniyoruz sana. Hadi Efekan hadi.
Başaracaksın, konsantre ol.
Oy göster o Amerika'ya gücünü lo.
Evet hadi bunu yapabiliriz hadi. Heh, evet derin bir nefes almalıyım. Bunu başaracağım. Bu siyah da boyumdan büyük ama yapabileyim. Evet bakayım. Geyileği zorlu bir yay. Oku fırlatmak için. Hop, ay bakayım.
Evet sayın seyirciler, Türkiye'de atışını yaptı ve sarı bölgenin tam ortasından vurarak Amerika'yı geçiyor. Ve Türkiye bu mücadeleyi birinci tamamlıyor. İnanamıyorum.
Vay canına. Evet kazandım vay canına.
Adamım beni nasıl geçtin ya?
Hiroshima, Nagasaki, Jackie Chan. Bu da başlangıç. Diğer mücadeleyi ben kazanacağım.
Evet, yarışmamızın ilk mücadelesi sona eriyor. Şimdi sırada ikinci mücadele var. Bu da koşu yarışı olacak. Bakalım bu mücadeleyi kim kazanacak? Evet sayın seyirciler, koşu yarışması birazdan başlamak üzere. Taraftarlar yerlerini aldı ve ülkeler de yerlerini aldı. Size tekrardan soruyorum. Bu koşu yarışmasında kimi destekliyorsunuz? Tekrardan herkes yorumlara bayrağıyla birlikte desteklediği ülkeyi yazsın.
Hiroşima, Nagasaki. Koşu yarışı benim olacak.
Adamın benden hızlısı yok. Bu yarışma benim.
Koşuda her zaman birinciyimdir. Bu yarışma benim olacak.
Oyamaz, bunların ayakları benden daha uzun. Ama yine de hepsini geçebileyim. Hadi bakayım.
Evet sayın seyirciler, şimdi size yarışmayı anlatıyorum. Yarışma tam buradan başlayıp polis karakolunun köşesine kadar devam edecek.
Köşeyi döndükten sonra caddenin sonundan tekrardan sağ tarafa dönülecek.
Son olarak okulun oradan düz devam ettikten sonra da başladığımız yere geri gelerek kare çizilecek. Başlangıç yerine ilk dönen yarışmayı kazanıyor. Bu arada yarışma boyunca kestirmeleri kullanmak yasak. Herkes anladıysa yarışma başlıyor.
Hadi yarışma başlasın bakayım.
üç, iki, bir, başla.
Yeneceğim onu ya, oyamaz. Geç başladım. Hayır oyamaz, yenmem lazım onu ya. Oyamaz çok hızlı yay. Şuna bakar mısınız? Şimdi geçeceğim sizi, merak etmeyin, tamam mı? Hayır. Oyamaz oyamaz. Şu anda Çin birinci, Amerika ikinci. Hemen bir önce gitmeliyim. İşte Amerika'yı geçtim. Ha? Hayır, hile yaptı. Hile yaptı, hile yaptı, gördüm. Hayır oyamaz. Bu sefer geçeceğim, bırakmam, tamam mı? Amerika sen göğüsün oğlum, göğüsün sen. Hadi bakayım abi ablalar, kazanacağız bu yarışmayı. Hadi hadi. Amerika, hileci Amerika. Rusya'yı geçmem lazım. Çok hızlı, çok hızlı. Hadi bakayım, az kaydı işte böyle. Hop tamam. Hey oyamaz, kaçıncı oldum?
Evet sayın seyirciler, inanılmaz bir mücadeleydi. Amerika mücadeleyi birinci tamamlıyor. Olamaz, bu mücadeleyi Amerika kazandı.
Ama nasıl olur ya?
Bu işte bir terslik var. İtiraz hakkımızı kullanmamız lazım arkadaşlar. Herkes yoruma itiraz yazsın çabuk. Evet, e, bir dakika.
Evet, son gelen haberlere göre Amerika'nın kazanmasına itiraz var.
He, adamım ben hakkımla kazandım, tamam mı? İtiraza falan gerek yok.
İtiraz ediyoruz sunucu bey, Amerika kestirmeyi kullandı.
Evet, hemen kamera görüntülerini inceleyeceğiz. Evet, kamera görüntülerine bakılırsa doğru. Amerika yasaklı yolu kullanmış. Böylelikle Amerika yarışmadan diskalifiye oluyor.
Aa, olamaz adamım, olamaz. Ben gidiyorum.
Güncel sıralama şöyle. Birinci Rusya oluyor, ikinci Türkiye, üçüncü de Çin oluyor. Amerika ise diskalifiye oluyor. Sırada yarışmanın son etabı var. Futbol. Bakalım bu mücadeleyi kim kazanacak? Evet sayın seyirciler, futbol mücadelesi birazdan başlayacak. Tüm taraftarlar yerlerini aldı. Şimdi penaltı challenge'la turnuvanın kazananı belli olacak. İlk önce efekan kaleciyken Rusya ve Çin ona penaltı atacaklar. Sonra da efekan onları atacak. Hadi efekan, tutabilirsin.
Evet efekan Ali.
Of ya, ben bunu nasıl tutacağım ya, nasıl tutacağım bunu? Oyamaz kocaman kale.
Evet, Rusya topun gerisinde ve atış serbest.
Gel bakayım. Oyamaz. Hemen bir köşe seçip oraya doğru koşturmalıyım. Hadi bakayım gel de göreyim. Hop, buraya seçiyorum. Tamamdır, kurtardım be, kurtardım.
Evet sayın seyirciler, Türkiye olarak efekan ilk şutu kurtardı. Sırada Çin var. Çin'in de şutunu kurtarırsa attığı tek golle şampiyon olabilir.
Hiroşima, Nakasa, Jackie Chan, Bruce Lee.
Evet, Çin vuruşunu yapmak üzere topun gerisine geliyor ve Efekan'ı şaşırtmaya çalışıyor.
Hadi gel bakayım hadi. Oyamaz yine şaşırtmaya çalışıyor. Şaşırmayacağım, tamam mı? Hadi gel bakayım, gel de oy, seni bekliyorum. Oyamaz geliyor geliyor geliyor. Hadi dışarı attı, dışarı attı.
Evet sayın seyirciler, Çin penaltıyı kaçırdı. Topu resmen dışarı attı. Top kaleyi tutmadığı için Çin diskalifiye oluyor.
Hiroşima, Nakasa, Jackie Chan, Bruce Lee. <laughs> Olamaz.
Şimdi ise topun gerisinde efekan var. Eğer golü atarsa Türkiye şampiyon olacak.
Abi ablalar hadi bunu başarabiliriz. Videoyu beğenmeniz gerekiyor. Bu golü atacağım hadi. Sıkıyorsa bunu kurtar bakayım. Geliyorum, Türkiye şampiyon olacak. Hop gol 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 gol, şampiyonuz.
Evet sayın seyirciler, turnuva sona eriyor ve kazanan Türkiye oluyor. Gerçekten harika mücadele ettiler ve bunu hakkıyla kazandılar. Aslanım benim be, yaşasın yaşasın. <laughs> Çok duygulandım. İşte bu efekan, aferin sana.
Oğlum benim, kupayı bize getirdin, yaşasın.
Evet sayın seyirciler, turnuvanın sonuna geldik. Umarım siz de bu turnuvadan keyif almışsınızdır. Eğer iyi vakit geçirdiyseniz videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki turnuvalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler sayın seyirciler. Bay bay.